Merhaba arkadaşlar, bu videomuzda sizlere Akbank Artı Para nasıl çekilir, Akbank Artı Para faizi nasıl hesaplanır bunu anlatacağız. Öncelikle Akbank mobil uygulamamıza giriş yaptık. Artı para, hesabınızda yeterli para olmadığında artı para kullanın. Acil nakit ihtiyaçlarınızı hemen karşılayın. Ödemelerinize ve alışverişinize dilediğiniz gibi devam edin. Artı para kredili mevduat hesabıdır. Acil nakit ihtiyaçlarınız için limitiniz hazır bekler. Limitinizi kullanmadıkça hiçbir faiz ve ücret ödemezsiniz. Artı para limitiniz ile şubelerden ve ATM'lerden nakit para çekebilir. Akbank kartınızı kullanarak alışverişinize devam edebilirsiniz. Fatura ödemelerini gerçekleştirebilirsiniz. Talebinizi hemen ileterek artı para limitinizi ayrıca kredi taksitleriniz, kredi kartı ve sigorta ödemeleriniz için de kullanabilirsiniz. Bizim artı para limitimiz 4000 TL. Vadesiz hesaba bağlı. Artı parayı taksitlendirebiliyorsunuz da. En altta arama ve asistan yazan yere tıklıyoruz. Başvuru ve nakit ihtiyaçlar. Aşağı geldiğimizde artı para. Burada limit güncelleme, tercih değişikliği, artı para kapama. Limitimizi 4000 TL olarak görüyoruz. Talep edilen tutarı da belirleyebilirsiniz. Artı para faizi 4.42 oranındaymış. Taksitli artı para ise maksimum 11 taksite kadar. Örnek bir para çekme işlemi yapacağız. 3200 TL kullanılabilir artı para limitimiz. Taksit sayısını 2 dediğimizde aylık faiz oranı %5. Ödeme planına baktığımızda 3200 TL, 2 aylık ödemesi 1750 TL 71 kuruş. İkinci taksiti 1757 TL 64 kuruş. Burada başvuruyu onayla derseniz vadesiz hesabınıza para geçer ve iki taksit olarak ödemeye başlarsınız. Şimdi faiz hesaplamayı göstereceğim. İnternet sitesine Akbank Artı Para yazarsanız burada hesaplama aracı çıkıyor. Kullanım tarihini seçiyoruz. 17 Mart ve 18 Mart arası. Çekilecek tutar 1150 dediğimizde bir günlük faizi 4.98 olarak çıkıyor. Bu şekilde artı para kullanabilirsiniz. Günleri ve çekeceğiniz miktarı belirtebiliyorsunuz. 5600 dedik. 3. ayın 17'sinde çekilen para 4. ayın birinde ödemesi gerçekleştiğinde 194 TL 13 kuruş gibi bir faiz ödeniyor. Bu şekilde arkadaşlar artı paranızı kullanabiliyorsunuz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler diliyorum. Sağlıcakla kalın. Kanalıma abone olup beğenmeyi unutmayın.